Merhaba, ben Zeynep İşler, çocuk cerrahisi hemşiresiyim. 11 yıldır Bülent Ecevit Üniversitesi'nde çalışıyorum. Toplamda 17 yıllık meslek hayatımın 15 yılını çocuk kliniklerinde geçirdim. Çeşitli çocuk deneyimlerim oldu. Çocuk sağlığı, yoğun bakım, cerrahisi, çok kısa süreli hematoloji, nöroloji gibi birimlerde çalıştım.
Merhaba, ismim Neslihan. 13 yıldır bu hastanede görev yapmaktayım. Hem çocuk servisinde hem de yetişkin servisinde çalıştım. Böylece 7'den 70'e birçok hasta grubuna hizmet verdim mesleğim boyunca.
11 senedir bu mesleğin içindeyim ve 10 senedir çocuk cerrahi hemşireliği yapıyorum. Çocuk hemşiresi olmak demek, fedakarlığın ve merhametin iki kat daha fazla olması demek. Çünkü o güzel kalpler, o güzel yürekler bize emanet ve biz onları iyileştirmek için buradayız, onlar için buradayız.
Benim için çocuk hemşiresi olmak çok keyif verici bir şey. Çok severek yapıyorum işimi. Onlarla çalışırken geri bildirimler, aldığım geri bildirimler beni çok tatmin ediyor. Mesleğimiz çok özveri isteyen, fedakarlık isteyen bir meslek. Çünkü biz buraya geliyoruz nöbetlere, evden yorgun argın geliyoruz. Bütün sorumluluklarımızı gerçekleştiriyoruz. Burada üstüne işimizi yapıyoruz. Belki hiç uyumadan geliyoruz. Ya da buradan nöbetten çıkıyoruz. Çok ağır yorgun bir nöbetten çıktıktan sonra eve gidip günlük sorumluluklarımızı yerine gerçekleştiriyoruz. Hani hiçbir şey atlamadan tam anlamıyla yapabilmek bizim için çok yorucu oluyor. İşte bu yüzden de mesleki boyutta değerlendirirken hemşirelik kutsal anlamını yükleyebiliyoruz.
Gördüm ki hemşireler hastanenin kalbidir.
Çocuk hastaların o iyileşme süreçlerini görmek, iyileşen gözleriyle bana baktıklarını görmek, o benim emeğimin karşılığı aslında. Ben onu gördükten sonra emeğimin karşılığını almış olarak kendimi sayıyorum ve bu beni çok mutlu ediyor, çok tatmin ediyor.
Bu meslek çok duygusal bir meslek. Bu meslek doyumu çok yüksek bir meslek.
Özellikle böyle oyun terapisi etkinlikleri falan yaptığımız oluyor. Nöbete geldiğim zaman beni karşılamaları falan çok keyif verici oluyor. İşte çak falan mutlaka hastalarımda hep bunu yapıyoruz, çak yapıyoruz.
İlk yatışlarında, ilk ameliyat olduktan sonra bizden korkuyorlar haliyle çocuklar buraya geldiklerinde. Çünkü yabancı bir ortam, yabancı bir insan, üzerimizde formalar var. Bizden çekiniyorlar, korkuyorlar. Elimizden geldiği kadar onlara güler yüzlü zaten her zaman bakmaya çalışıyorum. Hep tedavimi, takibimi yaparken onlarla oyun oynayarak, oyun kurarak yapmaya çalışıyorum ki hani sevsinler, mutlu olsunlar, bizim onlar için aslında burada olduğumuzu hissetsinler istiyorum.
Yaş grubuna göre, algı yeteneğine göre hepsine ayrı ayrı indirgeyerek hareket etmemiz gerekiyor. Bir yetişkindeki gibi değil. O yüzden çocuklarla çalışırken çok yorucu oluyor, çok zorlayıcı oluyor ama çok keyif verici oluyor. Çünkü geri bildirimleri o kadar eşsiz, o kadar kıymetli ki. Ben o yüzden özellikle bu mesleği çok seviyorum. Merhametli insanları yapması gereken bir iş olduğunu düşünüyorum.
Ve günün sonunda tedaviler bittiğinde, ameliyatlar sonlandığında ve ben çocukların o iyileştiği o süreci gördüğüm zaman diyorum ki evet, evet Emine, sen başarmışsın. Sen onlara bunu hissettirmişsin ki onlar artık sana o korkan gözlerle değil, gülen gözlerle bakıyorlar. Burada bütün tedavi ettiğim çocukların hepsinin gözlerinden öpüyorum, kalplerinden öpüyorum. Onlar benim için çok değerli, çok kıymetli. Bütün çocuklarımız sağlıklı olsun.
Ülkemizin her köşesinde insan hayatının kutsallığından ödün vermeksizin sonsuz sabır, her türlü özveri, gayret, sevgi ve heyecanımızla mesleğimizi icra etmeye devam edeceğiz.